Bazen en büyük başarılar beklenmedik hatalardan doğar. İşte post-it notların hikayesi tam olarak böyle başladı. 1968'de 3M şirketinde çalışan Dr. Spencer Silver, süper güçlü bir yapıştırıcı geliştirmeye çalışıyordu. Ancak ortaya çıkan sonuç tam bir hayal kırıklığıydı. Çok zayıf yapışan, kolayca çıkarılabilen işe yaramaz bir yapıştırıcı. Bu başarısızlık rafta tozlanırken, şirketin başka bir çalışanı Art Fry'ın kilisedeki korosunda yaşadığı küçük bir sorun her şeyi değiştirdi. İlahi kitabındaki sayfa işaretleyicileri sürekli düşüyordu. Silver'ın başarısız yapıştırıcısını hatırladı ve kağıtlara uyguladı. İşte o an, günümüzün vazgeçilmez post-it notları doğdu. Bugün milyarlarca dolarlık bir endüstriye dönüşen bu hata, ofislerden evlere kadar hayatımızın her alanında. Bu hikaye bize gösteriyor ki, bazen en büyük yenilikler başarısızlık sandığımız anlarda gizli. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın.